Bu derste sinema bileti satış otomasyonu projesini oluşturacağız. İçerisinde hangi sınıflar olması gerekiyor bunu belirleyeceğiz ve içerisine property'lerimizi yazacağız. Create New Project diyerek başlıyorum. Windows Form Application'ı seçeceğim ve projeme bir isim vereceğim. Cinema Ticket Sales Automation diyeceğim projemin ismine. Dosya yolunu da belirttikten sonra Create diyerek projemizi oluşturabiliriz. Gelin bir Excel açalım. Excel'iniz yoksa bir Notepad'de açabilirsiniz. Projeye başlamadan önce sinema bileti satış otomasyonu projesinde hangi sınıflara ihtiyacım olur? Nasıl bir yol izlemem gerekiyor? Bunu konuşalım. Sizlere de tavsiyem bu olur. Bir projeye başlarken direkt Visual Studio'yu açıp kodlarınızı yazmak yerine öncesinde bu şekilde bir doküman açarak içerisinde bir planlama yapmanızı tavsiye ederim. Gelin şuradan dört tane satırı, kolonu işaretleyelim ve Merge Center diyelim. Daha sonra buraya renk verelim. Yeşil. Aslında projemin ismini yazacağım buraya. Cinema Ticket Sales Automation. Sinema bileti satış otomasyonu. Aslında yabancı olduğumuz bir konu değil. Çünkü sinemaya gittiğiniz zaman size önce ne soruyorlar? Hangi filme? Hangi seansa? Hangi koltuğa? Siz de bunların cevabını veriyorsunuz ve kasiyer arkadaş tıkır tıkır bir şeyler yaparak size bir çıktı veriyor. İşte buradan da anlayacağımız gibi bizim öncesinde bir film sınıfına ihtiyacımız var. O yüzden İngilizce olarak yazacağım. Movie. Çünkü bir tane film seçmemiz gerekiyor filmler arasından. Sonrasında bu filmin seansını belirlememiz gerekiyor. Session diyeceğim buna. Seans içerisinde de bir koltuk belirlememiz gerekeceği için chair diyeceğim. Son olarak kasiyerin o aldığı çıktıyı temsilen sales diye bir sınıf açacağım. Bu da bizim en son vereceğimiz çıktının sınıfı olacak. Bunlar haricinde bir tane de enum kullanacağım arkadaşlar. Enum diyorum. Enum'ımız da kategoriler olacak. Kategori. Kategori. Niye? Bir sınıfta işte kategorisi bilim kurgu olabilir, gerilim olabilir şeklinde bir enum da oluşturdum. Bu sınıfların içeriğini doldurmaya başlayalım. Gelin film, movie dediğimiz sınıfın property'lerini yazalım. Bunlar ne olabilir? Öncelikle movie name, değil mi? Filmin adı olur. Daha sonra biz filmleri bir resim olarak göstereceğimiz için bu resimlerin dosya yolunu tutacak picture path diye bir property'miz olacak. Devam ediyorum. Bir filmin kaç dakika olduğunu yazacağım. Ücretini yazacağım. Ve kategorisini yazacağım.
Son olarak da seanslarını yazacağım. Aslında birden fazla seansı var bir filmin. O yüzden sessions diyeceğim. Burada sessions aslında session'ın çoğaltılmış hali olacağı için list yapısını kullanacağız. Onu orada göreceğiz. Devam ediyorum. Session sınıfına geldim. Session sınıfının içerisinde date, time ve chairs olacak. Çünkü birden fazla koltuk olacaktır bir session'da diyorum. Buraya date ve time'ı ayırdım arkadaşlar. Tabii bir projenin birden fazla yapılma yöntemi vardır. Sizlerin aklına şöyle şeyler geliyor olabilir. Hocam buraya bu alanlar da eklenebilir, bunlar çıkartılabilir gibi. Dediğim gibi birden fazla yapılış yöntemi olabilir. Ben O O P prensiplerini mümkün olduğunca kullanmak istiyorum ve en güzel şekilde sizlere sunmak istediğim için bu şekilde alanlar belirledim. Devam ediyorum. Chair sınıfına gelelim. Chair sınıfının içerisinde iki tane alan olacak. Row ve number. Bir de status. Bunlar nedir? Aslında siz bir bilet aldığınız zaman işte bir A ya da A'nın birinci numarası A beş gibi bir sizin e, koltuk numaranızın sıralanışı var. Bir de status koydum. Bunun amacı da koltuk dolu mu boş mu bunu belirtmek. Geliyorum Sales sınıfına. Bunun içerisinde de movie name bir çıktı vereceğiz ya. Bu çıktının içerisindeki bilgileri yazacağım buraya. Creation date, count, kaç tane bilet alındı? Kaç tane koltuk numarası işgal edildi? Total price ve son olarak session time. Bu bilgilere ihtiyacım var. Gelin enumlarımızda yazalım. Hangi kategorilerimiz varmış? Bilim, kurgu diyeceğim ben. Gerilim, macera, komedi ve fantastik. Benim kategorilerimde bunlar olacak. Siz ekleyip çıkartabilirsiniz. Evet, şimdi buradaki gördüğümüz yapıyı koda uygulayalım. Projemize uygulayalım. O zaman öncelikle projeme gidiyorum ve bir Models klasörü açıyorum. Bir tane de enum açacağım. Enum'ımızdan başlayalım. Kategori. Class gibi açıyorduk hatırlıyorsunuz. Kategori. Geliyorum. İçerisinde public yapıyorum ve class'ı enum'la değiştiriyorum. İçerisine yazmaya başlıyorum. Nelerdi benim yazacağım şeyler? Bilim, kurgu, Virgül, gerilim, virgül, macera, virgül, komedi, son olarak fantastik. Evet, bunları yazdım. Daha sonra gelin yapımıza tekrar bakalım. İlk bakmanız gereken, ortak property'ler var mı arkadaşlar? Çünkü bir base class oluşturmamız gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Movie name ile movie name'i ortak olarak gördüm ve bir base class oluşturacağım. Geliyorum models içerisine bir tane base class oluşturacağım. Adını da base class koyacağım. İçinde olacak tek property movie name olacak. Çünkü başka ortak bir property göremedim ben. Şimdi O O P prensiplerinde hep diyoruz ya, ortak olanlara ayıralım. Şimdi bazen e, ayırmasak da kullanabiliriz tabii ki. Ama biz O O P prensiplerini iyice anlamak için bunu şu an kullanacağız arkadaşlar. Movie name ayrı olarak base class'ta tutulacak. Bunu yazdım. Şimdi önce hangi tablodan yazmaya başlasam mantıklı olur? Movie'den başlasam movie'nin içinde session'lar var. Session'dan başlasam içerisinde chairs, yani chair sınıfı var. O yüzden chair sınıfından başlayalım. Bu şekilde gidelim. Gelin chair sınıfını oluşturalım. Chair içerisinde üç tane alan vardı. Prop tab tab diyerek string, birincisi row, ikincisi number, bool tipinde tutacağım. Status. Bunları yazdıktan sonra gelin bir tane de constructor yazalım. Bunların atanması kolaylaşsın. Constructor içerisine hangi parametreler alacak? Alt tire row virgül string alt tire number. Bunu daha önce görmüştük zaten. Row'u alt tire row'la dolduracağız. Number'ı alt tire number'la dolduracağız. Ve devam edeceğiz. Chair sınıfımız tamam. Daha sonra session sınıfımı oluşturacağım. Session sınıfımın public yapalım ve property'lerini yazmaya başlayalım. Gelin biraz yardım alalım buradan. Session sınıfımda neler olacakmış? Date, time ve chairs. Gelelim. String olarak yazacağım ben bunları. Date, time ve artık chairs dediğime göre bir chair listesi var. List yapısını öğrenmiştik daha önce. Chair adına da chairs diyeceğim ki karışmasın. Session sınıfımız bu kadar. Devam ediyorum movie sınıfıma.
Movie. Movie sınıfımı public yapıyorum. Ve base class'tan miras alacağım. Çünkü movie name'e ihtiyacım var. Base class. Mirasımı aldım. Peki base class'ı abstract yapmayı unuttuk. Onu da görmüş olalım. Abstract yapalım çünkü bu sınıftan herhangi bir veri modeli oluşturulmayacak. Movie sınıfıma tekrar dönüyorum. Evet, alanlarımıza tekrar bakalım. Movie name'i aldık. Picture path, minute ve price. Onları bir yazalım. Picture path. Bu string olarak tutulacak. Picture path. Dosya yolumuzu belirtecek aslında bize. String. Şöyle tekrar bakacağım. Minute, price, category. Minute. Price'ımızı decimal yazalım. Ve kategori. Kategori neydi bizim için? Bir enum'dı. Kontrol noktayla içeriye alıyorum. Ve ismini de kategori koyacağım. Devam ediyorum. Neye ihtiyacım var bir de? Session'lara. O yüzden geliyorum yine az önce yaptığım gibi bir list açıyorum. İçerisine de session'ı koyuyorum. Adına da sessions diyebiliriz. İşte bu kadar. Gelip bakıyorum bir hatamız var mı? Movie sınıfımızda tamam. Ne kaldı? Sales sınıfımız. Sales sınıfımızı açalım. Sales sınıfımızı public yaptıktan sonra içerisine bir tane miras alacağız. Nereden? Base class'tan. Property'lerini yazmaya başlayabiliriz o zaman. Movie name'i base class'tan aldık. Creation date, count, total price yazalım. String creation date. Total price var. Decimal yazalım bunu. Tekrar bakacağım. Count ve session time. Int olsun count'umuz. Session time'ımız da yine string olabilir. Evet. Bakalım bir eksiğimiz var mı? dört tane alanımız vardı. Bir tanesi de base class'tan almıştık. Artık sınıflarımızı oluşturduk. Bir sonraki derste bu sınıfların initial değerleri var. Yani başlangıç değerleri. Bazı sınıfların. Bunları birlikte oluşturalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.